Ayaş Belediye Başkanı Burhan Demirbaş bir süredir tedavi gördüğü hastanede dün hayatını kaybetmişti. Demirbaş, Ayaş'ta düzenlenen cenaze töreniyle son yolculuğuna uğurlandı. Burhan Demirbaş için önce Ayaş Cumhuriyet Meydanı'nda resmi tören düzenlendi. Törenin ardından Şeyh Muhittin Camii'nde öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Ayaş Oltan Mezarlığı'na defnedildi. Tedavi gördüğü hastanede yetmiş iki yaşında vefat eden evli ve üç çocuk babası Burhan Demirbaş'ın cenaze törenine Ankara Valisi Vasip Şahin, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, AK Parti Milletvekili Fuat Oktay, Keçiören Belediye Başkanı Turgut Altınok, Altındağ Belediye Başkanı Asım Balcı, Mamak Belediye Başkanı Murat Köse, Yenimahalle Belediye Başkanı Fethi Yaşar, AK Parti Genel Sekreteri Fatih Şahin, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, AK Parti Ankara Milletvekili Osman Gökçek, eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek, Başkent Üniversitesi'nin kurucusu Mehmet Haberal'ın yanı sıra ailesi, sevenleri ve çok sayıda ilçe sakini katıldı.